Herkese merhabalar, yepyeni bir videodan. Bugün sizlerle beraber Twitch kanalımız hakkında konuşacağım ve sizin istekleriniz hakkında tabii ki. Bildiğiniz üzere ben e, Bölüm Sonu Canavarı'nda iki bin on yılından beri çalışıyorum. iki bin on olması lazım. iki bin on Mayıs ayından beri çalışıyorum. E, ondan sonra YouTube hayatına başladım ve sizlerle tanışma fırsatı buldum ki benim için çok güzel oldu. Ben e, Twitch üzerinde Bölüm Sonu Canavarı'nda en az haftada bir kez, iki kez yayın yapıyorum. Ve bilenleriniz olabilir, bilmeyenleriniz olabilir, bilenleriniz bilmeyenlere söylesin. Böylece bunu yayalım. Sizlerle daha da canlı canlı e, oyun oynayarak görüşebilelim istiyorum işin açıkçası. Beni takip eden birçok kişi aslında B S C'nin Twitch kanalını da takip ediyor ve benim canlı yayınlarıma da katılıyorlar sağ olsunlar. Şimdi burada isim sayarsam birini kaçırsam bana küfredecekler biliyorum ama siz kendinizi biliyorsunuz, biliyorsunuz. Yayınlarının güzel kısmı sizinle beraber çok güzel bir ilişki kuruyor olmamız. Ben mesela Twitch üzerinde tanıdığım arkadaşları sürekli iletişim halinde olduğumuz için çok daha e, aklımda kalıyor. Çok uzun zamandan beri takip, beni takip eden kişiler var. Bunlarla sürekli iletişim halinde kalabiliyorum. Gördüğünüz gibi de aklımda kalıyor. Daha çok kişi çekmek istiyorum ve sizinle de daha çok iletişimde kalmak istiyorum. Bu yüzden de yardımınıza ihtiyacım var. Bana e, Bölüm Sonu Canavarı üzerinde yaptığım yayınlarda ne görmek istediğinizi aşağıdaki yorumlarda belirtirseniz ben de yayın programımı buna göre ayarlarım ve böylece hem sizin için hem de benim için çok daha güzel bir yayın olur. Ben genel olarak sizin ne sevdiğinizi biliyorum ama tabii ki her zaman e, şey yapamıyorum. Yani her zaman sizin ne seveceğinizi bilemem. O yüzden genel olarak böyle bir sizden sizle beraber fikir alışverişi yapmak istedim. Bana ne sevdiğinizi, ne görmek istediğinizi benim yayınlarımda söylerseniz ben de Bölüm Sonu Canavarı'nın Twitch kanalında sizlerle beraber canlı canlı oyunları oynarım ve bu şekilde de daha güzel bir iletişimimiz olur diye düşünüyorum. O yüzden şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı heyecanla bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.